için hepinize teşekkür ediyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Cidde Başkonsolosluğu eski basın ateşesi, Cumhurbaşkanlığı İletişim Uzmanı Sayın Bahattin Akgün'ü konferans vermesi için kürsüye davet ediyorum.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hadi gelin hep beraber şu Çerikli'nin güzel başkanının yapmış olduğu şu organizeden Medine-i Münevvere'ye, Yeşil Kubbe'ye, Ravza-i Mutahhara'ya Efendimiz'e selat-ı şerife getirelim ve Efendimiz'e sunalım. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Siz söyleyeceksiniz. Efendimiz'e isminizle melekler onu götürecek. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Hep, hepinizden bekliyoruz. Bahattin Hoca bunu külliyede her gün yapıyor. Siz yapacaksınız. Tekrar yapıyoruz. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Alnınızın ortasında bulunan melaike-i kiram bunu şimdi aldı, altın bir tepsiye koydu. Ravza-i Mutahhara'ya Efendimizin huzuruna götürdü. Dedi ki, Ya Resulallah, ümmetinden sana Çerikli Belediye Başkanı selatu selam eyledi. İsminizle sundu. Niye söylemekten çekiniyorsunuz? Bizim söyleyeceğimiz bir sözümüz var. Bizim söyleyeceğimiz bir şarkımız var. Bir türkümüz var. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyin ümmiyyin ve ala alihi Ve sahbihi ve sellim. Saygıdeğer kaymakamım, değerli Çerikli Delice Belediye Başkanım, Kırıkkale'mizin hakikaten dört dörtlük çalışmasıyla takdirini kazanmış değerli dostum, M H P İl Başkanım, değerli misafirler, sevgili hazırun, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Çerikli'de bugüne kadar hangi program yapıldıysa yapılsın, hangi program icra edildiyse edilsin, Erkan Bey heyecanlı konuşsun, heyecansız konuşsun, keklesin, tüklesin, ne yaparsa yapsın. Çerikli'de hiçbir icraat yapmazsa yapmasın, Allah Resulü'nü bugün doğum yılında, doğum senesinde sizlerle burada beraber ağırlamaktan daha güzel bir program olmaz, daha güzel bir anma olmaz. Burada Resulullah var. Burada Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın Halid bin Velid'in dediği gibi, beni öyle bilirler ki Halid kahraman, silahşör, ata iyi binen, oku iyi atan, kılıcı iyi kullanan, girdiği yetmiş savaşı kazanan, hiçbir savaşı kaybetmeyen bir komutan olarak bilir. Ama diyor insanlar aldanıyor. İnsanlar beni yanlış biliyor. Ben diyor yetmiş tane savaşı kazanmamın sebebi kılıcı iyi kullanmam değil, yiğit olmam değil, pehlivan olmam değil, ata iyi binmem değil. Ben yetmiş savaşı diyor kazanmamın sebebi bir gün Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz baktım tıraş oluyor. Sahabe-i kiram sıraya dizilmiş, bir tane sakalı şerifinden almak için yarışıyor. Ben de sıraya girdim. Bana sakalından bir tane verdi. Ben o sakalı şerifi, Efendimizin o emanetini her zaman yatarken dahi sarığımın içinden, savaşta dahi miğferimin içinde asla çıkartmadım. Allah'a yemin ederim ki benim bütün savaşı kazanmamdaki sebep Peygamber Efendimizin sakalı şerifine gösterdiğim hürmet, saygı, tazimden dolayıdır. Çerikli bugün sakalı şerifi ağırlıyor. Erkan Başkan alkışlanmaz mı? Çerikli bugün Peygamber Efendimiz'i misafir ediyor. O yüzden Çerikli hiçbir şey yapmasa Efendimizin ruhani maneviyatının olduğu, Selat-ı Şerifelerin getirdiği şu toplantı tarihe damga vuracak bir peygamber toplantısıdır.
Bunu böyle anlayın. Ben şimdi size bir soru soracağım. Uzatmayacağım. Ben on sene Arabistan'da, Cidde'de, Mekke'de, Medine'de görev yaptım. Ben bu sevdayı bilirim. Ben bu özü bilirim. Onun için yaptığımız şu program, meleklerin dahi övündüğü bir program. Meleklerin dahi sevindiği bir program. Allah için buradasınız. Statları doldurmadınız, şarkıcıları doldurmadınız, türkücüleri doldurmadınız. Resulullah için geldiniz buraya. Bundan daha güzel bir şey var mı? Müftüm çok güzel bir cümle kullandı. Dedi ki biz Allah Resulü'nü seviyoruz. Doğru mu? Allah Resulü sizi ne kadar seviyor? Hiç düşündünüz mü bunu? Hiç aklınıza geldi mi? Bir soru daha soracağım. Sonra bu konuyu anlatıp konuşmamı keseceğim. Peygamber Efendimizin miladi beş yüz yetmiş bir yılına göre Mevlid-i Nebi'nin kaçıncı senesi? Kaç kişi biliyor? Hadi bir elinizi kaldırın. Kaldıramazsınız. Sebebi şu. Resulullah'ın bizi ne kadar sevdiğini bilmediğimizden dolayı ona yüreğimizi açmadık. Evimizi açmadık. Kalbimizi açmadık. Ama o bize son haccında Arafat'tan çıktı. Sonra Müzdelife'ye geldi. Hacıya gidenler bilir, müftüm bilir. Müzdelife'ye geldi. Dua etti, ağlamaya başladı. Efendimizin sizi ne kadar sevdiğini anlatmak istiyorum. Bu programın ne kadar değerli yapıldığını anlatmak istiyorum. Bugün Kabe-i Mükerreme'nin beytinin içinde Allah'ın evinin misafirlerini, misafirlerini burada ağırlayan Çerikli halkının, kasabasının belediye başkanının ne kadar şerefli bir iş yaptığını anlatmak istiyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın meleklerin dahi nöbet tuttuğu Ravza-i Şerif'inin örtüsünü Çerikli misafir ediyorsa bunun değerini anlatmak istiyorum. Müzdelife'ye geldi Efendimiz. Müzdelife'de ağlamaya başladı. Ağladı. Efendimiz ağlıyor. Arafat'ta ağlamadı, Müzdelife'de ağlıyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Cenab-ı Hak diyor ki Cebrail Aleyhisselam'a, diyor ki ben biliyorum ama git diyor Habibime sor.
Muhammed'ime sor. Niye ağlıyor? Neden ağlıyor? Cebrail aleyhisselam geldi, Efendimiz'e sordu. Dedi ki ya Resulallah, beni Allah gönderdi. Elbette o senin niye ağladığını biliyor. Ama dedi benden sormamı istedi. Niye ağlıyorsun? Neden ağlıyorsun? Halbuki sen Hatemen Nebi'sin. Halbuki sana Kur'an indi. Halbuki sen ve ma erselnake illa rahmeten lil aleminin sahibisin. Halbuki sen levlake levlake ve ma halaktul eflakın sahibisin. Kainat senin yüzün suyun hürmetine yaratılmış. Neden ağlıyorsun? Diyor ki Allah Resulü, ümmetimden cehenneme girecekler aklıma geldi, onlar için ağlıyor. Gözyaşım ondandır, hüznüm ondandır, matemim ondandır. Akan gözyaşlarım ümmetim içindir. Cebrail aleyhisselam Cenab-ı Hakk'ın huzuruna çıktı. Dedi ki ya Rabbi, ümmeti için ağlıyor. Ümmeti için gözyaşı döküyor. Sizin için ağlıyor. Terk ettiğimiz namaz için ağlıyor. Kaymakamımızın ifade ettiği la yu'minu ahadikum hatta yuhibbe li ahihi ma yuhibbu li nefsihi. Kardeşinizin sevdiğini sevmek zorundasınız. Kendi nefsinizin istediğini kardeşiniz için istemedikçe imana ermiş olamazsınız sözünü hayatımızda tatbik etmediğimiz için ağlıyor. Birbirimizin dedikodusunu, gıybetini, yalanını, iftirasını, her türlü hasetli, fesatlı, fitne-i fücuru yaptığımız için ağlıyor. Ağlıyor. Geldi. Dedi ki ya Rabbi, ümmeti için ağlıyor. Ümmetinden cehenneme girecekler için ağlıyor. Dedi ki git Habibime söyle. Habibime haber ver. Beşşir. Onu müjdele. Ona söyle. Ben onu Duha suresi beş nolu ayet açın bakın. وَلَسَوْفَ يُؤْتِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى. Ben dedi ona verdikçe vereceğim. İstedikçe vereceğim. Onu öyle bir hoşnut edeceğim ki onun her istediğini vereceğim, ümmetini de vereceğim.
Efendimiz secdeye kapandı, secdede de ağladı ve ümmeti için bu müjdeyi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allahu Teala'dan aldı. Peygamber Efendimiz için ağladınız mı? O sizin için ağladı. Peygamber için eğer bugün buraya geldiyseniz, bugün buradaysanız Allah için sünnetle barışın. Allah için sünnetle hayatınızı artık birleştirin. Bizim sünnetleri ihya etmemiz farzımızı güçlendirir. Güçlendirir. Farzımızla hayatımızı ihya etmemiz Gazze'ye bomba olur, Filistin'e ilaç olur. Hiçbir zaman da bizi kafir, hiçbir zaman da bizi müşrik yenemez. Aziz kardeşlerim, bugün hakikaten önemli gün. Efendimizin bizi bu kadar sevdiğini düşünerek, Efendimizle alakalı olan hususlarda selavat-ı şerifeyi dilimizden düşürmeyelim. Tövbe istiğfarı dizimizden düşürmeyelim. Namazı şeriflerimizi sürekli kılalım ve Allah için de birbirimizi sevelim, birbirimize buğz etmeyelim. O yüzden bugün burada değerli belediye başkanımızın konuşması, hayatımda ben bu kadar beliğ, bu kadar fesih, bu kadar güzel bir konuşma dinlemedim. Şimdi onu da söyleyeceğim başkanım. O da şöyle. Bilal-i Habeşi'yi hepiniz bilirsiniz değil mi? Biliyorsunuz. Efendimizin Mevlid-i Nebi'nin kaçıncı yılı olduğunu daha söylemediniz ha. Bak, onu öğreneceğiz. Onu öğrenen bir tane kitap hediye edeceğim kendi yazdığım kitaplardan. Bilal-i Habeşi, Mekke'nin siyahisi, Mevali dediğimiz köle azatlısı. Ve Mekke'de Ümeyye tarafından işkence edilen, her işkencede ehad, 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 Allah bir diyen ve Medine-i Münevvere'de ezanın gülü, Peygamber Efendimizin sevdalısı, Efendimiz vefat etti diye ben her yerde Medine'de Efendimiz'i görüyorum onu. O da vefat etti, buna dayanamıyorum deyip Şam'da vefat eden Hazreti Bilal. Hazreti Bilal ezan okurken bir gün diyorlar ki Efendimiz'e, Erkan abi burayı iyi dinle. Bir gün diyorlar ki ya, ya Resulallah, Bilal güzel ezan okuyor, sesi yanık ama hayya diyor.
Hayya demesi lazım. Hayya diyor. Efendimiz diyor ki onun diyor hayya demesi sizin hayya demenizden bin kat daha faziletli. Erkan Başkanımız öyle konuşması, şu programı yapması en fesih konuşanlardan daha bin kat yüce, daha bin kat değerli. O yüzden aziz kardeşlerim, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin babasını hiç görmedi. Hiç görmedi. beş yüz yetmiş bir yılı Rebiül Evvel ayının on ikinci sabahı sehere doğru Efendimiz dünyaya geldi. Amine validemiz eline aldı. Aldı. Bak beş yüz yetmiş bir dedim, ona göre çıkartmanız lazım şimdi. Aldı. İlk dediği cümle ne biliyor musunuz? Keşke babası Abdullah da görseydi. Abdullah'ı görmedi. Babası oğlunun büyük bir insan olacağını biliyordu ama babası Abdullah Peygamber Efendimiz'i görmedi. Peygamber Efendimizin kafasında, beyninde bir baba tasviri yok, hiç görmedi. Getirdiler o küçük Muhammed'i, seher vakti doğanı aldılar, dedesi Abdülmuttalib'e verdiler. Abdülmuttalip aldı onu Kabe'nin kapısına getirdi ve orada ilk dediği cümle şu: keşke oğlum Abdullah da bunu görseydi. Bugün Resulullah Efendimiz babasını görmedi. Dedesi onun hasretini dile getirdi. Annesi onun hasretini dile getirdi. Biz bugün Resulullah Efendimiz'e öyle bir evlatlık yapacağız ki babamıza gösterdiğimiz şefkatten daha fazla, babamıza gösterdiğimiz ilgiden, alakadan daha fazla saygı, hürmet, sünnete ittiba ederek hayatımızı tanzim edeceğiz. İşte o zaman imanı kamil derecesine ereriz. İşte o zaman imanımız tamamlanmış olur. İşte o zaman cehennemle yanacak ümmeti için ağlayan Allah Resulü'nün bizi ne kadar çok sevdiğini, ne kadar bize bağlı olduğunu çok daha iyi anlarız. Bizler bunun için varız. İbadetimizde, taatımızda ne yaparsanız yapın her tarafımızdan kusur akıyor. Ne yaparsanız yapın her tarafımızdan dedikodu, gıybet, günah akıyor. Ama bizim için bir şefaat kapısı, bizim için bir kurtarıcı, bizim için bir müjdeleyici, bizim için bir korkutucu, bizim için kainatın güneşi Muhammed Mustafa var.
Bu programı yapan kardeşlerimizden Rabbim razı olsun. Mukaddes emanetlerle ilgili de birkaç tane size bilgi vereyim. İnşallah ondan sonra sözümü keseyim. Kabe'nin örtüleri var. Kabe-i Şerif'te asılı olmuş, Kabe-i Şerif'in misafirleri olmuş örtüler. Bunlar bize Kabe'nin anahtarını elinde bulunan Osman bin Talha'nın nesli olan, müftüm bilir onu, o konuyu, Eşşeybi ailesi tarafından hediye edildi. Kabe'nin anahtarı bu ailenin elinde bulunur. Ve oradan gelen, yani Kabe ile müşerref olacaksınız. Kabe'nin şerefiyle, tazimiyle bugün bu ziyaretinizde Rabbim sizi de makamınızı, mevkinizi, izzetinizi, şerefinizi artırsın. Efendimizle alakalı olan emanetler var. Yine Efendimizle alakalı olan sakalı şerifi var. Biraz evvel Müftüm Kademi Şerif'ten bahsetti. Ayağı şerifi. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin arayı arayı bulsam izini, izinin tozuna sürsem yüzümü dediği Yunus'un kademi şerifi, ayak izi de burada. Rabbim yüz sürmeyi, bize şefaatini etmeyi de Efendimiz'e nasip eylesin. Gününüz mübarek olsun. Bu programın devamını yapmak, bu programın devamını sağlamak bura için bir rahmettir. Bura için Allah'ın yardımıdır. Resulullah'ın duasıdır. Meleklerin duasıdır. Rabbim Çerikli halkından ve burada bulunanlardan razı olsun inşallah.
beş dönümlük bir arazi, Kırıkkale Valiliği, Kırıkkale İl Özel İdaresi ve İl Sağlık Müdürlüğü'nün yardımlarıyla, İl Müftülüğü'nün teşvikleriyle külliye yapımı için tahsis edilmiştir.
Evet, unutmayın, yüz doksan ikinci miladi takvime göre Efendimizin mendili nebisini kutluyoruz. Bunu da aklınızdan çıkartmayın.
yirmi iki Kasım iki bin on beş tarihinde çok sayıda yurt içinden ve yurt dışından gelen misafirlerle temeli atılan külliye beş bin metrekare alan üzerine oturmuş olup içerisinde Mescid-i Rağbet Camii, Siyer-i Nebi Müzesi, Mushaf-ı Şerif Müzesi, taziye yerleri, konferans salonu, iki adet imam evi, iki adet misafirhane, kütüphane, kız ve erkek Kur'an kursları, bilgisayar odaları, açık kapalı oturma salonları, şadırvan, mimari özellikte
Rabbim ziyaretinizi, Rabbim bu programı gerçekleştirenlerden razı olsun. Hepinize saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun.
Plaketleri vermek üzere Çerikli Belediye Başkanımız Sayın Erkan birer sahneye davet ediyorum.
çeşme, üç adet gasilhane, fuaye salonu, sergi salonu, yemekhane, çay ve sohbet salonu, idare merkezleri, park ve bahçe alanı, otopark alanından oluşmaktadır. Külliyede Selçuklu mimarisi ve modern mimari özelliğine sahip taş işçiliği ve dört yarım hilal şeklinde mükemmel bir kubbe tasarımı gerçekleşti.
Plaketini almak üzere Derice İlçe Kaymakamımız Sayın Mehmet Melik Salan Beyefendi'yi sahneye davet ediyorum.
Manevi havayı yansıtması açısından Kur'an kursları bölümüne Kabe revaklarını andıran özel revaklar yapıldı.
Ayrıca gökyüzünden bakıldığında külliye süliyeti Arapça Allah yazısı görülmektedir. Bu görüntü özellikle geceleri İç Anadolu bölgesi üzerinden geçen tüm uçaklar tarafından görülebilmektedir.
Plaketini almak üzere Milliyetçi Hareket Partisi Kırıkkale İl Başkanı Sayın Murat Abalı Beyefendi'yi kürsüye davet ediyorum.
Anadolu'ya vurulan Allah lafzı celilinin damgası konumundadır. Dünyada Allah lafzı celilinin üzerine kurulu tek eserdir. Siyer-i Nebi Müzesi. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin hikmet ve rahmet dolu dünyasını keşfetmeye hazır mısınız? Türkiye'de tek, dünyada bir ilk, görsel ve dijital Peygamber Efendimizin hayatı, Siyer-i Nebi Müzesi. Herkes onu tanısın düsturu ile ülkemiz ve dünyada görsel ve dijital anlamda bir ilk olacak eserimiz, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın önderliğinde iki bin yirmi üç Büyük Türkiye Hedefleri kapsamında ortaya konan eserler arasında nadide yerini alacaktır. Kırıkkale bu çalışma ile ziyaret noktası olacaktır. Bu çalışma Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ve onun getirdiği ilim ve hikmet dolu dini mubini İslami, Kur'an ve sünnet-i şerifeye dayanan en son yöntem ve teknikle kapsamlı bir şekilde tanıtan bilimsel, küresel, tarihsel ve kültürel bir insanlık projesidir. Çünkü o alemlere rahmet için gönderilmiştir. Onu tanımak ve onu öğrenmek ana vazifemizdir. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem Siyer-i Şerifini görsel, üç boyutlu, maketsel bir sunum, akıllı müze teknolojisiyle Siyer-i Nebi Müzesi adı altında ses, koku, anlatım ve ışık ile desteklenerek fiziki mekanı hazır olan iki katlı hücre biçiminde tasarımı yapılmış alanda insanlığın hizmetine sunulmuştur. Ümmet Peygamber Efendimizin yaşadığı evini ve hayatını görsün istiyoruz. Hiçbir dünyevi amaç ve maddi kazanç gütmeyen bu çalışma ile Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını genç neslimizin gönlüne nakşetmeyi hedeflemekte, ona olan vefa borcumuzu ödemek ve dakikalar içinde tarih, yer, bölüm ve konu ayrımı olarak Siyer-i Nebi'yi hayatımıza tatbik etmeyi hedeflemekteyiz. Dünyada bir ilk olarak tasarlanan çalışma yaklaşık bin noktayı görsel ve yazılı olarak televizyon ekranlarına yansıtıyor. Kılı kırk yaran titizlikle hazırlanan Siyer-i Nebi Müzesi Kabe tarihi, Mekke tarihi, Siyer tarihi, Peygamber Efendimizin mukaddes eşyaları müzesi artık hazır. Hac ve Umre'ye gitmek isteyenlerin muhakkak görmesi gereken Türkiye'deki tek mekan, Mushaf-ı Şerif Müzesi. Hira Mekke'de bir dağ idi. Kur'an oraya indi. Adı Nur Dağı oldu. İnsan cehalet içindeydi. Kur'an insanlığa indi. Ashab oldu. Ebu Bekir oldu, Ömer oldu, Osman oldu, Ali oldu, Bilal oldu, Hamza oldu.
Kur'an kalbe indi, merhamet oldu, eşrefi mahluk oldu. Kur'an'ın indiği yer nur olur, bereket olur, rahmet olur. Bu nuru tüm ülkelerin Kur'an-ı Kerim baskılarını toplayarak Kırıkkale'mizi nur ile Kur'an-ı Kerimlerle ve Mushaf-ı Şeriflerle buluşturduk.
Plaketini almak üzere İl Genel Meclis Üyesi Ayhan Yıldız Beyefendi'yi davet ediyorum.
Her bir harfi, her bir harekesi ülkemiz için, Kırıkkale'miz için bir nur, bir rahmet, bir berekettir. Kabe'nin yeryüzündeki şubeleri olan mescitler Allahü Teala'nın seçmiş olduğu yerlere inşa edilir. Mekke ve Medine'nin kokusu ile içine giren herkesin o manevi havayı hissettiği İslami Değerler Külliyesi'ni ziyaret edip Mekke esintili, Medine kokulu ve avizeli Mescid-i Rağbet Camii'nde namaz kılıp dua ettiniz mi?
Plaketini almak üzere İl Genel Meclis Üyesi Onur, Onur Şen, Şenşen'i sahneye davet ediyorum.
Kabe'nin neden Mekke'de olduğunu, Mekke'nin İbrahim Aleyhisselam'ın duası ile nasıl bereketli ve şehirlerin anası olduğunu gördünüz mü? Her bir adımda altmış üç yıllık Peygamber Efendimizin hayatını gözler önüne seren, onun hikmet ve rahmet dolu hayatını gördünüz mü? Ailece ziyaret edebileceğiniz bu eşsiz eser Kırıkkale'de. Yeryüzünde hiçbir varlık onun kadar sevilmedi. Hiç kimseye ona olduğu kadar hasret duyulmadı. Hiç kimsenin adı onun kadar çağrılmadı. Ve rüzgar, varlıklar aleminde hiç kimseye ona götürdüğü kadar selam götürmedi. O ki peygamberlerin önderi, o ki ümmetin iki cihan serveri, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, Rabbim şefaatlerine nail eylesin.
Söyle babacığım, söyle oğlum.
Biliyor musun şuradaki abi şurada abi vardı ya.
Evet.
O.